Şimdi bugünkü öğreneceğimiz ülkemiz bizim Mısır. Ben şimdi sizinle slaytımı göstereceğim. Ekranımı paylaşacağım. Önce herkes bu slaytımı güzel bir şekilde izlesin ve beni dinlesin. Sonra sizinle Mısır hakkında konuşacağız. Evet, bakalım Mısır nasıl bir ülke? Şimdi başlatıyorum. Evet, biz bugüne kadar sizinle bir sürü ülke öğrendik. Bugün günlerden de Mısır ülkesi. Mısır, devletin adı Mısır Arap Cumhuriyeti diye geçiyormuş. Başkenti Kahire diye bir şehir. Nüfusu elli beş milyon, elli beş bin nüfusu varmış bu Mısır'ın. Resmi dili Arapçaymış ve dini bizim gibi İslam, yani İslamiyet'e inanıyorlar bizim gibi. Para birimi de Mısır lirası. E, nasıl bizimki Türk lirasıysa onlarınki de Mısır lirasıymış. Tekrar ediyorum, nüfusu elli beş bin dokuz yüz yetmiş dokuz küsur bir. Bayağı bir nüfusu varmış. E, ve Kuzeydoğu Afrika'da yer alan ve kuzeyden Akdeniz ve doğudan Kızıldeniz'le kuşatılmış ve Sina Yarımadası ile Asya kıtasına taşan bir ülkedir Mısır. Bakın, birazdan dünyadaki yerini göstereceğim, o zaman tam anlayacaksınız. Şimdi bakın, Mısır'ın bayrağı bu. Kırmızı, beyaz ve siyah renklerden oluşuyor ve ortasında da şöyle de bir sembolleri var. Bakın böyle bir kartal gibi değil mi sanki? Kartal sembolü gibi. Evet, Mısır'ın iklimi. İklim neydi? Hava durumu değil mi? Havasının nasıl olduğuydu iklim. Mısır sıcak ve kurak bir iklime sahipmiş. Yaz ve kış olmak üzere iki mevsim oluyormuş bunlarda Mısır'da. Yani ilkbahar ve sonbahar çok fazla görülmüyormuş. Kış ayları çok sert olmuyormuş ve yumuşak geçiyormuş. Mısır'ın çöl bölgesi çok yüksek ve kavurucu sıcaklıktaymış. Biliyorsunuz çöller çok sıcak oluyormuş. Ve çöl bölgesinde akşamları sıcaklık düşünce kum fırtınaları ortaya çıkıyormuş. Evet, bakın dünya haritasında Mısır'ın yeri tam şurası. Bakın az önce dediğim gibi Suudi Arabistan, bakın Etiyopya burası ama şurası Mısır. Bakın Kızıldeniz var burada. İsrail'in yakınında bir yerde. Bakın burası Mısır'ın olduğu yer. Gördük mü?
Öğretmenim iyi sınır gördüm.
Efendim?
Aralarda bir sınır var.
Evet, arada sınır var. Bakın İsrail sınırı, Ürdün. Bakın burası Arabistan. Arabistan'da sınırı var.
Biz Osmaniye sınırına girdik.
<laughs> Yani biraz e, uzak burası bize ama. <laughs> Evet. Mısırlıların ilginç özelliklerine geldik şimdi. Mısırlılarda bakın firavunlar var. Firavunlar bir taç ya da nemes adı verilen bir başlık takarlarmış. Yani bu firavun dediklerimiz çok önceden yaşayanlarmış. Ve firavunlar bir...
Kralları.
Efendim?
Kralların.
Evet, aynen öyle. Firavunlar bakın böyle taçlar takıyorlarmış üzerlerine. Ve yapılan araştırmalar firavunların sanılanın aksine zayıf değil obez olduklarını söylüyorlar.
Aa, anne bak.
Bakın firavunlar. Bakın bu şekilde obezlermiş. Antik Mısır'da
<laughs> Göbek.
Heh, Antik Mısır'da cücelik tanrıların bir hediyesi olarak kabul görüyormuş. Yani Mısırlılarda cüceler de yer alıyormuş. Bakın cüceler varmış çok fazla. Ve cücelere birçok ayrıcalık tanınıyormuş.
Çok güzel.
Ayrıcalık ne demek? Yani çok fazla fırsat veriyorlarmış her şey için cücelere. Evet, geldik piramitlere.
Anne şuna bak.
Bakın Mısır'ın meşhur piramitleri bunlar.
Evet, evet biz onlardan yaptık bir tane.
Evet. Şimdi Mısır piramitleri, Mısır'da yer alan piramit şekillerde antik yapılardaymış. Ve bir saniye. Kasım iki bin on sekizden beri piramitlerin sayısı yüz on sekiz ve yüz otuz sekiz arasındaymış. Yani o kadar çok piramit varmış ki yüz otuz sekize kadar piramit olduğu söyleniyor. Ve piramitlerin büyük çoğunluğu eski krallık, yani çok eski dönemlerdeki krallık ve e, Orta Krallık dönemindeki firavunlar ve eşleri inşa etmiş. Yani çok öncelerde krallar inşa etmiş bu e, piramitleri. Ve en bilinen Mısır piramitleri Gize diye bir yerde yer alıyormuş. Aynı zamanda bakın dünyanın yedi harikası. Dünyanın yedi harikası demek dünyada bulunan e, çok önemli böyle e, özelliğe sahip turistik yerler anlamına geliyor. E, mesela bu Mısır'daki piramitler de dünyanın yedi harikası arasındaymış. Yani o kadar çok önemli ve o kadar güzelmiş ki insanlar buraları, bu piramitleri ziyaretleri gidiyorlarmış.
Evet, Mısır piramitlerinin nasıl bir şey olduğu hala çözülmemiş. Yani neden yaptıkları, neden inşa ettikleri ve nasıl yaptıklarını kimse bilmiyormuş ve piramitlerin bazı odalarının içinde ne olduğunu hala hiç kimse bilmiyormuş. Yani çok eskiden yaptıkları için amacının ne olduğu ve içinde ne olduğunu kimse bilmiyor. Bakın bu şekilde küçüklü büyüklü piramitler yapmışlar. Bu şekilde.
Öğretmenim bir de yapımı yıllar sürmüş.
Evet, çok fazla yıllar almış yapımı dediğin gibi. Ama e, ders sonunda soracağım bununla ilgili bir şey. Hatta şimdi sorayım üstüne gelmişken. Sizce ne için yapmış olabilirler bu piramitleri?
Belki kendisi, kendilerine ev yapmak için ku- kullanabilirler.
Mezar olarak. Mezar olarak.
Ev olarak kullanabilirler. Evet, mezar olarak yapmış olabilirler belki. Doğru. Başka ne olabilir?
Belki onların içinde başka şeyler saklıyorlar.
Evet, bir şey saklamak için yapmış olabilirler. Doğru. Çünkü çok eski zamanlarda yaşamışlar.
Bir, bir tane bir bir tane bir şey e, bir tane bir hazine saklarlar.
Evet, savaş zamanında oldukları için belki de hazine saklamak için yapmışlardır. Evet Dinçer.
Öğretmenim Allah savaş zamanında em, kendilerini korumak için yapmış olabilir.
Kendilerini korumak için yapmışlardır. Evet, Adacığım söyle.
Öğretmenim, öğretmenim ya da kum fırtınası, fırtınası olduğu için de oraya sığınak olarak sığınabilirler.
Evet. Çok güzel, evet. Çölleri olduğu için bakın kum fırtınası oluyormuş değil mi? Onlardan korunmak için belki de piramide saklanıyorlardı. Çok güzel, bravo size. Çok güzel cevaplar verdiniz. Evet, devam ediyorum.
Yapıyor.
Mısır'da mutfak kültürü, yani yemek kültürü. Antik Mısır'ın en eski dönemlerinde çiftçiler toprağa bağlıymış. Yani ne demek bu? Kerpiçten gündüzün sıcağında serin kalacak barınaklarında en yakın aile üyeleriyle sınırlandırılmış olarak yaşıyormuş bu e, çiftçiler. Ve her barınakta ekmek pişirmek için küçük bir ocak ve tahılı öğütmek için bir değirmen taşı e, bulunan açık çatılı bir mutfak bulunuyormuş. Yani çiftçilerin hepsi mutfağa çok düşkünmüş e, ve her birinin barınağında mutlaka ekmek pişirmek için bir ocağı bulunuyormuş. Evet, Mısırlıların evleri. Evleri duvarlar beyaz boyalıymış ve boyalı keten duvar kumaşları ile kaplı da olabiliyormuş evler.
Ne? Canı sakız.
Tabanları hasırla kaplı olurmuş ve ev eşyası olarak genellikle tahta tabureler, sedirler ve sehpalar kullanılıyormuş.
Ne? Beş dakika olsun.
Yani her şey tahtadan oluşuyormuş.
Lütfen anne.
Bir dakika.
Evet, eski Mısırlar'da temizlik ve görünüm büyük önem taşımış. Bakın çok fazla kendilerine dikkat ediyorlarmış insanlar. Ve e, kötü kokuları gidermek için mutlaka merhem,
Anne.
Düşün eminim döverim seni.
parfüm kullanıyorlar. Yani biz nasıl dikkat ediyorsak eski Mısır'daki insanlar da kendilerine çok fazla dikkat ediyormuş
Bir.
Öğretmenim bilmiyorum.
ve mutlaka parfüm kullanıyorlarmış. Evet, Mısır'da bir e, yöntem var, mumyalama yöntemi. Belki duymuşsunuzdur. İnsanlar vefat ettikten sonra mumyalıyorlarmış insanları. Çok farklı bir e, inanışa e, sahipler bu, bu şekilde. E, bedenlerini koruduklarını düşünüyorlarmış. Mumyalıyorlarmış kendilerini. Hani böyle biz don oluyoruz ya, heykel oluyoruz.
Sakız getir.
Böyle heykel gibi yapıyorlarmış kendilerini.
İki sakız getir.
Tamam.
Bu şekilde böyle heykelleştiriyorlarmış. Böyle kendilerini sarıyorlar ve vefat ettiklerinde o şekilde defnediliyorlarmış. Bakın bu şekilde süslüyorlarmış kendilerini aynı zamanda. Evet, geldik Mısır'ın develerine. Nasıl e, Hindistan'da filler ve inekler çok meşhurdu değil mi? Onlar için çok önemliydi. Mısır'da da develer e, çok fazla e, kullanılıyor. Neden? Mısır gündüzlerin oldukça sıcak ve gecelerin fazlasıyla soğuk olduğu bir bölgeydi değil mi? Geceleri e, kum fırtınası olabiliyordu. Ve bu yüzden uygunsuz hava koşullarına develer büyük bir dayanıklılık gösteriyor.
Ben, ben tamam demiştim.
Ne kadar fırtına da olsa, ne kadar sıcak da olsa develer e, hiçbir şekilde etkilenmiyormuş bunlardan.
Çarpacağız.
Ve develerin büyüklükleri ve vücut sıcaklıkları çöle çok uygunmuş. O yüzden ulaşım aracı yerine develeri kullanıyormuş. Yani insanlar çölde develerle gidiyorlarmış gidecekleri yere.
Öğretmenim,
Efendim?
bir de e, piramidin içinde
Pardon. Eymen sesini açıp tekrar söyler misin? Heh, bir dakika. Olmadı. Tamam, şimdi oldu. Evet, şimdi sesin geliyor.
Tekrar söyleyebilir misin Eymen?
Kollarını indir, güzel otur.
Ama
Mısır, Mısır piramitlerinin içinde soğuk oldukları için orada ısına, ısınma, ısınmaya çalışabiliyorlar.
Evet, doğru. Ee, nerede kalmıştık? Aynen develerde kalmıştık. Biz nasıl arabalarla ulaşım sağlıyorsak Mısır'da insanlar deveyle ulaşım sağlıyorlar.
İyice şunu kapatayım. İyice şunu kapatayım.
Evet, bakın bu şekilde develerle istedikleri yere gidiyorlar.
Bak develere bak ya.
Bakın develere.
Hmm, oturuyorlar. Çok güzeller.
Çok tatlılar değil mi?
Evet, bir de arkasında da süsler var.
Bir de yirmi saat
Arkasında da süsler var.
piramit.
Takılmış süsler.
Evet, geldik Mısır'ın yazısına. Mısır yazısı sembollerden oluşuyormuş. Bu semboller bazen bir heceyi, bazen kelimeyi, hatta cümleyi bile ifade edebiliyormuş. Yani bir sembol, e, mesela biz nasılsın diyoruz ama o nasılsın onlar da bir sembol olarak e, ifade edebiliyorlarmış bunları. Birazdan göstereceğim. Bu nedenle Mısır yazısında sembollerin sayısı yedi yüz civarındaymış. Şiir ve düz yazı halinde bütün hikaye, din, hukuk, efsane gibi birçok edebi eser yazmışlar Mısırlar. Çok fazla şeyler yazmışlar. Bakın sembollere. Bunlar sembolleri. Bakın mesela A sesini ifade eden sembole bir bakın. Ne kadar değişik değil mi? Bakın harfleri ifade eden semboller. İnceleyebilirsiniz. Çok fazla sembol kullanmışlar. Bakın mesela bazen tek bir harfi, bazen iki harf yan yana gelmiş. Mesela hece olarak kabul ediyorlar belki de bunları. Yani bizim yazımızdan, bizim alfabemizden çok farklı. Evet, geldik en son Mısırlı çocukların kıyafetlerine. Bakın Mısırlı çocuklar bu şekilde giyiniyorlarmış. Bunlar onların geleneksel kıyafetleri. Gördünüz mü? <laughs> Bakın firavunların başındakine benziyordu değil mi? Bu şekilde. Evet. Mısır slaytımız bitti. Bana soru sormak isteyen var mı? Veya bir şey söylemek isteyen? Evet Dinçer.
Şey, bir de onlar Afrika'da gibi su bulamıyorlar. Yani bulmaları.
Evet. Aynen. Çöl olduğu için değil mi? Çölde su bulmak çok zor neredeyse. Evet Ahmet.
Mısır'da neden o piramitleri koyduğunu san, sanayım biliyor, sanayım düşündüm.
Düşündün. Söyle bakalım o zaman bize.
Öğretmenim,
Diğer insanları bilgilendirmek için.
Diğer insanları bilgilendirmek için olabilir. Evet, o da güzel bir şey. Evet Eymen.
öğretmenim ben denizci olmayı düşünüyordum ama mumyalar, mumyalardan sonra vazgeçtim.
<laughs> Ne o?
Çünkü
Pardon, bir daha söyler misin? Ne olmayı düşünüyordun?
denizci olmayı düşünüyordum ama mumyaları duydum ya, onun için heykel gibi.
Evet. Evet, değil mi? Yani çok bunlar hep e, senin açıdan eski zamanlarda, yani çok çok eski insanların yaptığı şeyler. Yani tabii ki şimdi öyle şeyler yapmıyorlar. E, çok eskiden insanlar bilmedikleri için böyle şeyler yapıyorlarmış. Yani biz tarihini incelemiş olduk sizinle. Çok farklı şeyler varmış demek ki. Değil mi? Bizden çok çok farklılar. <laughs> Evet, başka bir şey söylemek isteyen var mı?
Yok.
Yok, tamam. O zaman biz şimdi piramidimizi yapmaya geçebiliriz. Piramidimiz bir kenarda kalsın. Sonra ben kağıdımı koyuyorum. Sulu boyamı açıyorum.
Ben çok açık.
Sulu boyamı açtım sevimli mucitler. Şimdi bu makarnaların hepsini boyamayacağız sizinle. Ee, az bir miktar boyayacağız. Diğer kalanını normal makarnalardan. Yani mesela şu kadar benim makarnam var. Ben bir kısmını mesela şu kadarını ayırıyorum. Siz de benim gibi ayırın. Şöyle bir kısmını ayırdım.
Hadi.
Tabii piramidinizin büyüklüğüne bağlı.
Anne.
Ne kadar makarna gidecek onu bilmiyorum. Onu siz karar vereceksiniz.
Biraz daha içinde makarna. Koy. Biraz daha
Ben biraz
Evet, makarnamı bir kenara ayırdım.
biraz
Ben çabuk.
Şimdi ayırdığım makarnamı, bir kısmını ayırdım makarnamı. Ben siz de aynı şekilde turuncu rengine boyayacağım.
Hayır, anladım.
Turuncu.
Hadi. Hadi ayırsana koy.
Nereye koyacağız? Hah, hı.
Turuncuya boyuyorum.
Kaldı. Anne çok aldın.
Biraz daha olmalı. Seninki büyük anneciğim.
Turuncu burada benim.
Boyadığımı kağıdımın üzerine koyuyorum.
Turuncuya, turuncuya boyayacağız.
Rengi çok iyi olmadı.
Renkleri birbirine
Hı.
Hadi.
Anne ben onu açık pembe yapmıştım.
Evet, bu şekilde hızlı hızlı boyuyorum. Boyadığınızı hemen kağıda koyun, kurusun hızlı bir şekilde. Çok fazla ıslatmanıza gerek yok. Biraz katı olsun ki hızlı kurusun. Hafif ıslak olursa zaten yeterli.
Biraz katı.
Hı hı.
Koy.
Bir sürü tut.
Turuncu.
Ama elimiz kirlendi. Bir şey olmaz mı?
Hı.
Evet, dediğim gibi piramidinizin büyüklüğüne göre siz makarna sayınızı ayarlayabilirsiniz.
Bir, iki, üç, dört,
Diğer o boyamadığımız, ayırdığımız makarnalarımızı da kullanacağız çünkü.
beş,
Zaten hemen kuruyor. Hızlı hızlı boyuyoruz.
Ben dört tane boyayayım çünkü şeyine göre belki bir, iki, üç, dört.
Yardım.
Hı?
Ee, adacığım aralara koyacağız bu turuncu boyadıklarımızı. O yüzden dörtten fazla yaparsan daha güzel olur.
Suya batırma her dakika, zaten bak çok sulu.
Dörtten fazla. He tamam.
Hadi suya batırmadan, işin bitince suya batır.
Evet, çok fazla suya batırmayın.
Dörtten.
Çok ıslak olursa kurumaz.
Tamam.
Ben ne yapacağımızı anladım.
Kaç tane?
Kaç tane isterseniz piramidinize bağlı. Hemen bu şekilde hızlı hızlı.
Öğretmenim bizim makarnamız zaten turuncu.
Ben yapabilirim.
Hayır, sonra da yanlış yapar.
Yani çok turuncuysa eğer boyamana gerek yok o zaman. Benimkiler biraz sarı, o yüzden boyuyorum. Zaten bu arada renk versin diye Dinçer'cim.
Benimki de turuncu.
Şimdi ben bir ne yapacağım?
Benimki de turuncu. Anne ne yapıyorsun? Niye üstüne koydun bunu?
Öğretmenim.
Anne, aha ne yapmış gördün mü makarnalarda?
Hı hı.
Gelsin piramidi
Ben nasıl diz- Ben de öyle dizemedim.
Ha, yap işte yap. Hı. Yardım edeyim mi sana?
Yok yardım etme diyorum.
Tamam.
Öğretmenim bizimkinin arasındaki fark şöyle.
Bakayım.
Bu boyadım, bu boyamadım.
Biraz yaklaştırabilir misin?
Bu boyadım, bu boyamadım.
Tamam, aynen biraz fark olması gerekiyor. Bak benim de şunlar boyadıklarım, şunlar boyamadıklarım. Yani böyle bir fark olması gerekiyor.
Biraz farklı. Bizimkinde farklı oldu.
yeni pişirip yemek istiyorum.
Hani birazcık fark bıraksak fark.
Hı hı. Tamam.
Anne daha çok var bizde. İçeri.
Sonra annesi yapıyor bak ben de yap.
Birazcık kaçtı.
Evet, biraz turuncuya boyadım. Bazılarını da biraz kahverengi renge boyuyorum. Sevinimli.
Kahverengiye boyayacağız.
Biraz daha koyulaştırıyorum bazılarını.
Kahverengiye boyayacağız anne.
Yemek.
Kahverengi, kahverengi. Anne kahverengiye birazcık boyayacağız.
Tamam, tamam.
Kahverengiye.
Tamam sen boya.
Ben kahverengi
Al.
Evet, dediğim gibi çok ıslak yapmazsanız hemen kurur ve yapıştırabiliriz hemen.
Al bir tane. Böyle bir
yapıştırıldı.
Evet. Öyle de tamam.
Hemen vaktinde yetişiyor.
Ne kadar daha turuncu gibi oldu.
Birazcık fark bırakalım anne.
Tamam.
Birazcık beyaz olsun, birazcık kahverengi olsun, birazcık da turuncu olsun.
Peki.
Öğretmenim ben ben kendi makarnamı ıslatıyorum, hemen turuncu oluyor.
Tamam.
Ama koy.
O zaman ben vurayım geçeyim.
Evet, öyle yapabilirsin. Hani pratik olsun diye.
<laughs>
Yeşilleri bilemiyorum.
Öğretmenim yani şöyle oluyor.
Tamam Dinçer, iyi. Sorun değil. Biraz da kahverengi boya bazılarını. Evet, bakın ben bu şekilde turuncu ve kahverengi renklerden bazılarını oluşturdum. Tabii ki şu makarnalarımı da kullanacağım çünkü. Evet, bunları boyadım.
Ya, sahteymiş be.
Boyadıktan sonra piramidimi önüme alıyorum.
Yapıştıracağız biliyorum. En zorlu görev.
Tamam anne.
Tamam.
Piramidimi önce yapışkanı,
Bak, anne bak şunu yapıştırıyoruz oraya.
Görüyorum anneciğim öğretmen. Tamam.
sonra normal boyamadığım makarnalardan başlıyorum.
Kahverengi çok az.
O boyadıklarımızı bunun aralarına kullanacağız. Nasıl süslemek isterseniz o şekilde yapabilirsiniz.
yirmi veya otuz tane yaparım.
Hı. Biraz daha yapışkan süreceğim. Yapışkanı bol sürerseniz daha iyi yapışacaktır.
Aile boyandı anne.
Yıkarız biraz.
Yıkarsak da geçmez.
Geçer.
Uf, her yer makarna koktu. Koktu. Ay bilgisayar saçma.
Evet, bakın makarnalarımı tek diziyorum. Aralara farklı renklerde koyuyorum. Yaptığım makarnalar.
Efendim?
Ne ya? Ben boyum.
Siz eğer boyadıysanız başlayabilirsiniz hemen.
Öğretmenim annem yapıştırıyor ben bunu. Annem
Ben hala kahverengi makarnalardayım.
Ben de boyuyorum mesela.
Ben de boyuyorum. Ben de boyuyorum.
Öğretmenim sadece bir tarafını bir tarafını makarna ile yapsak olur mu?
Ee, her yerini yaparsak daha güzel olur Dinçer.
Her yerini yapacağız.
Ama tabii bu biraz uzun sürebilir. Hani derste yetiştiremezsek eğer sonra devam edersiniz yine.
Seninkine bakabilir miyim?
Kahverengi yap.
Anne. Anne.
Bu şekilde devam ediyorum.
Ara.
Dur gelin.
Ayrı koy. Hı.
Ben bunu ödevmiş gibi yapacağım.
Ay, çok sulu oldu.
Ben piramite geçtim.
Evet, e, dersimiz yine bitmek üzere.
Anne çok mu boyadık sence?
Ben tekrar başlatacağım dersi. Yine bağlanın, tamam mı?
Çok boyadık. Çok boyadık anne, çok boyadık.
Tamam yavrucuğum bekle.
Dersi tekrar başlatıyorum.